Geceleri nöbeti bensiz tutamir diye bir yazı da yazak mı? He?
Yok bir şey daha fırlatıyorlar.
Benim şimdi söylediklerim boşa gitmiş. Ya olan oldu arkadaşlar, olan oldu. Boş verin hadi. Ben yanındayım ben senin.
Sen anam mısın? Ağlıyordum, ağlamıyordum, ağlıyordum, ağlamıyordum, korkmuyordum işte. Anamı çok özledim abi. Anamı çok özledim.
Lan yorulduğumu kim söyledi? Devamsız.
Ben şehit olursam benim anam da çok ağlar mı?
Neyse eyle giderken aha burada bir oturak.
Duydun mu Zahit? Gitmiş dönmemiş Zahit.
Niye Sait abi? Çocuğa diye mi dökmezler?
Vallahi deyirəm şimdi koysunlar şu düşmanı karşıma. Hiç! Vız gelir vız!
Koynundaki kefenin ucundaki nargilenin saçlarını seninle beraber gömeceğiz.
Mehmet! Huriler güzel mi Mehmet?
Peygamber Efendimiz burada. Zahit, Mehmet, sen Peygamber Efendimizin yanındasınız değil mi? Ordusuyla burada değil mi? Niye? Çanakkale geçilmesin diye.